Herkese hayırlı pazarlar. Özellikle Denizlili olan ve Denizli'de yaşayan herkese iyi pazarlar. Ben aslında Denizlili değilim. Denizli'de yaşayan bir Kahramanmaraşlıyım. Şu an gezdiğim ormanlar Şirinköy ormanları olarak biliniyor ve sanırım Babadağ'a kadar uzanan, Gerzele'de, Yenişehir'de ve Domuzderesi'nin üst taraflarını da kaplayan ormanların bir ucundayım. Bu ormanlar gördüğünüz gibi yemyeşil, doğa harikası yerler. Fakat bugün buralarla ilgili çok üzücü bir haber öğrendim. Ee, ve haberin doğruluğunu da teyit ettiğim için bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Birazdan size bir resim göstereceğim. Şimdi ekranda gelecek. Evet, bu resimde gördüğünüz mavi alan, tüm mavi hudut, denizlerin ciğerleri olarak bilinen ve şehrin hemen üst tarafında bulunan bu ormanları kapsıyor. Ve özellikle o fotoğrafta gördüğünüz sarı alan ise bir maden arama şirketinin maden arama ile ilgili etüt çalışması yapmak istediği bölgeyi gösteriyor. Peki firma etüt çalışmasında kendilerini tatmin eden bir sonuçla karşılaşırlarsa ne olacak? O gördüğünüz tüm mavi alan, o hudutun tamamında maden arama ruhsatı almış olacak. Peki bundan tüm Denizlilerin haberi var mı? Maalesef bu bilgi çok yeni bir bilgi ve çoğu Denizli'nin maalesef bundan bir haberi yok. O yüzden de tüm Denizlilere ve duyarlı olan tüm vatandaşlara sesleniyorum. Lütfen şehirlerin ciğerlerinin bu şekilde katledilmesine izin vermeyin. Buradan özellikle Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir Maraşlı olarak ve Denizli Valimize seslenmek istiyorum. Lütfen taşın altına herkes elini soksun ve Orman Bölge Müdürlüğü'nün bu izninin tekrar gözden geçirilmesini içine elinden gelen her şeyi yapsın. Bu videoyu lütfen özellikle Denizliler ve Denizli'de yaşayan herkes paylaşsın ve yetkili kişilere ulaşmasını sağlayalım. Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı akşamlar. Şehrimize sahip çıkalım.